Türkiye Ligi'nde bizim dışımızda on dokuz tane daha kıymetli rakibimiz var. Yıldız transferler sizi mutlaka ileri götürüyor. Taraftarı heyecanlandırıyor. Ama taraftarın gücü, teknik kadronun e, kadro seçimi, yıldız futbolcunun oynaması, bunların hepsiyle sonuca ancak öyle ulaşıyorsunuz. Bugün de diğer on dokuz takım gibi hedefimiz şampiyonluk. Biz herkesten bir adım daha önde olduğumuzu düşünüyoruz. Daha yakın olduğumuzu düşünüyoruz. Geçen sene söylediğimizi gene tekrar ediyoruz. Taraftarımız hazırlansın, bayraklarını hazırlasın. Ama e, rahmetli kurucu başkanımız Ali Sami Yen'in koyduğu hedef doğrultusunda biz sadece Türkiye'de şampiyon olmak istemiyoruz. Avrupa'da da gidebildiğimiz kadar ilerlemek, Galatasaray taraftarını gene sokağa dökmek, tüm Türkiye'yi sokağa dökmek, e, hem ülke puanına katkı sağlamak, e, hem de ülke prestijini özellikle futbolda çok daha ilerilere götürmek. Bu hep Galatasaray'ın zaten misyonu. Yani sadece son birkaç yıla değil, doksan altıdan başlayarak bugüne bakın. Avrupa'da Türkiye'yi en çok temsil eden takım Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde on yedi kere yer alan tek Türk takımı Galatasaray. Ee, biz bunu biz değil, bugüne kadar olan yöneticiler başardı. Bugüne kadar olan futbolcular başardı. Bugüne kadar olan teknik kadrolar başardı. Bu görev madem bize tevdi edildi, Mayıs ayına kadar bu görev bizde. Biz de üstümüze düşen sorumluluğu yerine getireceğiz.